Arkadaşlar şu anda hippilerin marketine geldik.
Market dedikler de pazar gibi.
Daha doğrusu bizim pazar.
Pazar. Peki pazar.
Çarşamba pazarı, perşembe pazarı, cuma pazarı gibi düşünebilirsiniz.
Las Dalias Ibiza.
Kamerayı da çevireceğim. Siz de görmüş olacaksınız. İçeride de bir çekim yaparız.
Arabayı değil mi?
Kilitledim.
<laughs> Girişi nerede bunun? Burası ha. Şimdi bize maske isterlerse.
Maske almadık, isteyebilirler.
Bakayım.
Ben bir tane şuraya yerleştirmiştim.
Yok, iki tane var. Burada bir tane senin için var. Peki, pazar açık havaya istemeyebilirler de.
Şimdi ben kamerayı döndüreyim arkadaşlar. Kendisine ait otoparkı var arkadaşlar. 3,5 euro veriyorsunuz ve giriyorsunuz.
Çıkışı burada. Nar çürümüş. Bak.
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz Ibiza hippileriyle ünlüdür. 1970'li yıllarda özellikle bayağı aşırı derecede bir talep gördü. Şimdi şu hippie pazarını hep beraber bir dolaşalım.
50'li yıllar, 60'lı yıllar.
Evet. Özellikle 70'li yıllarda bayağı bir rağbet görmüştü. 80'ler, 90'lar, 2000 ve 2010, 2020 arkadaşlar.
O kadar zamandır var mı burası? 65 yıldır varmış.
Yani
Bak yazıyor. Las Dalias 65 Anno yıl demek.
abi işte 50'li yıllarda başlamış. Hadi gel.
Bundan artık alırız bir tane Aytekin.
Hı.
Küçük bir cüzdan bulursam bulurum. Bir de bir şey daha vardı. Çakmak. Cüzdan çakmağı.
Çok da öyle bir şey yok ya. Çok da diyorum öyle bir şey yok.
Görmüş olduk aşkım. Yani buraya kadar gelip de burayı görmemek olmaz aşkım. Yani sezonu bitmek üzere yani. En küçükleri yok. Büyük bunlar. Çok küçük bir tane istiyorum ben. Bayağı var ha.
Gel bu tarafa da geçelim. Al karıcığım seksi seksi. Tato da yapıyor orada. Yaptıralım bir tane tato hatırası. Ha?
Ibiza'ya geldiğimize dair bir tato hatırası yaptıralım. Olmaz mı karıcığım?
Yok kalsın aşkım. Her gittiğimiz yere bir hatıra yaptıracaksan senin vücudunda yer kalmaz.
Niye canım? Allah Allah. Evet arkadaşlar, meşhur meşhur yemek. Adı neydi bu yemeğin?
Ne yemeği? Paella mı?
Ha, paella.
Nerede paella?
Paella meşhur Ibiza'nın yemeği arkadaşlar.
Paella. Balık ürünlü, tavuklu balık ürünlü pilav. Onu da yiyeceğiz. Bakalım hayırlısıyla. Gerçi benim balık ürünlerle pek aram yok ama sırf senin için. Burası daha kapalı. Sola doğru gidiyoruz yani. Çünkü şu taraftaydı aşkım.
İşte çıkışa doğru gidiyoruz.
Ya daha varmış yukarıya doğru. Yeme içme bölümü.
Ne taraftan gidiyoruz?
Yeme içme bölümü var herhalde.
Orası yeme bölümü herhalde.
Evet.
Şöyle bir tur atalım o zaman.
Evet, çıkışa gidiyoruz.
Tamam, bu kadar. Oradan ya o tarafa gideceğiz, bu tarafa gireceğiz. Nasıl istiyorsun?
Bunlar bu kadar. Bize göre bir şey yok aşkım. Arabayı atlayıp devam edebiliriz. Takımımızda fazla bir şey yok. Alışveriş yapmayacağız.
Yani.
Burayı hızlı geçersin değil mi? Tabii. Peştemaller.
25 euro arkadaş. Peştemal 25 euro. Peştemal 25 euro.
Çıkışı nerede?
Şurada.
Oh.
Arkadaşlar hippilerin yeri. Başka bir şey demiyorum size.
Aldım Aytekin, almışım bir tane. Nasıl çekiyorsun da? Bunlar takım var bari. Arkası açık bak.
Hmm.
Hayat size güzel. <laughs> Hayat size güzel.
Hiç umurlarında değil vallahi.
<laughs> Biz olsak çocuklar mikrop kapacak, yok çocuklar üşütecek, yok çocuklar rüzgarda kaldı.
Evet.
Abiler kimsenin umurunda bile değil. Aç bizi.
Evet arkadaşlar. Hippi pazarını bitirdik. Gördük. Görmemiş olmayalım. Madem Ibiza'ya geldik.
Çok el işleri var. İşte ağaçtan, ahşaptan, incik boncuk.
Bir de işte insanlar burada.
Gezmeye kesinlikle değer. <laughs> Valla takılıyorlar resmen.
İşi gücü olmayanlar takılıyor yani.
Takılıyor resmen. <laughs>
Adamlar hayatlarını bu şekilde idame ettiriyorlar herhalde burada.
Tamam işte adamın tuzu kuru. Burada takılıyor.
Neyse. Biz şimdi devam edelim.